Merak et, bakmıyor kanuna. Kayda gitsin düşerse tam vakti koynuma boynuma. Sevgilim hazır, düşlerim hazır, aşk mıdır mıdır? Kamera kamera. Sevgilim hazır, düşlerim hazır, aşk mıdır mıdır? Kamera kamera.
Sensizliktense razıyım ben böyle bin yaraya. Ah, yarala beni, yarala sen yüreğimi, olur da belki bir gün.
Severim seni elbet, kalbime Ben sarayım, ömrümü ömrüne katayım. Bir gün gülersek eğer yoluna güller.
Bir bıraksan kendini, atılsan kollarıma, kul olurum, ölürüm yollarına. Elimi, elimi eline al, yüzünü güldürür bu aşk. Elemi, kalemi eline al, neler
Ceplerim dolu para, yaşamayı istiyorsan takılırız ara ara.
Tırmandım durdum yokuşları, üstümde hep bakışları. Cesedine tükürecek bu varoşun çocukları. Savaşmak istediğiniz kazandık yarışları. Alacağız cebinizden kalan o son kuruşları.
Yılı şükür ve alemin hikayenizde fazla acıklı benim için tuttuğunuz bir dostunuz çıktı.
Seninle iyi arasında büyük bir fark var. Benimle senin aranda kocaman bir fark var. Kötüyle benim aramda irice bir